Bu uygulamayı yapabileceğiniz rahat bir mekan seçin ve bir süre kendinize vakit ayırın. Oturuşunuz, duruşunuz sizi destekler bir biçimde olsun ve istediğiniz her zaman seçiminiz olarak duruşunuzu değiştirebilirsiniz. Tıpkı hayatınızda başkalarına zarar verdiğiniz gibi muhtemelen başkaları da size zarar vermiştir. Kalbiniz onlara karşı katılaşmışsa bu keşfedebileceğiniz üçüncü bir alandır. Acı ve ızdırap çekmenize neden olan birini affetmeyi düşünebilir misiniz? Bu bölgeye sadece kalbiniz yeterli ama zihninizde yeterli netliğe sahip olduğunuzda girin ve anımsayın. En zor kişiyle başlamayın. Başkalarını affetmenin o kişilerin davranışlarını kınamakla veya o kişilerin davranışlarını kabul etmekle ilgili olmadığını unutmayın. Bu gereksiz acıları sona erdirmekle ilişkilidir. Zaten eylemin kendisinden dolayı yeterince acı çektiniz ve kendinizi nefret, dargınlık ve kin gibi yıkıcı duygularla zehirlerseniz acı çekmeye devam edeceksiniz. Karşınızdaki kişiden bağımsız olarak. Karşınızdaki kişinin affedilmeyi hak etmediğini düşünebilirsiniz. Peki ya siz? Huzurlu olmayı hak etmiyor musunuz? Huzura bir şans verir misiniz? Başkalarını affetmek, acılarınızı ve tepkisel duygularınızı ve zihninizin bunlar etrafında inşa ettiği tüm yargıları ve hikayeleri bilinçli bir şekilde fark ederek öz şefkat göstermekle başlar. Acılarınızı ve tepkiselliğinizi şefkatle kucaklayabiliyorsanız, o zaman kalbinizi sizin inciten ve davranışlarının arkasında görebildiğiniz kişiye açmanızı hazır hale getirebilirsiniz. Bu kişiye baktığınızda sizin gibi mutlu olmayı ve ızdıraptan kurtulmayı isteyen savunmasız bir insan görebiliyor musunuz? Size zarar veren davranışa yol açan koşullara dair çok fazla seçme şansı olmamış olabilir ve yaptıklarının sonuçlarını öngörmemiş olabilir. Ya da böyle bir niyeti olsa dahi başkaları tarafından da bu kötü muameleyi görmüş bir kişi olabilir.
Bunu yapmış olmak için türlü nedenlerinin olması onun yaptığını elbette ki haklı çıkarmaz. Fakat farklı seçenekler, farklı olasılıklar olduğunu görmek. Bu kişinin güvenli bir mesafede durduğunu hayal edin. Ve affediciliğe doğru adım atıp atamayacağınıza bir bakın. Diğer kişinin gözlerine bakabilir, adını söyleyebilir ve şu ifadelerde bulunabilirsiniz. Ona bakarak, onu hissederek ya da onu anımsayarak yaptığın şey karşısında duyduğum acıyı ve verdiğim tepkileri hissediyorum. Bunu kolay bulmuyorum fakat yaptığın şey neticesinde hem benim hem de senin içinde oluşan ızdırabı hafifletmek için elimden geleni yapmak istiyorum. Geçmişi değiştiremeyiz. Ancak daha iyi bir geleceğe sahip olmayı umut edebiliriz. Hepimizin kusurları var ve hayatımızı şekillenen birçok koşul ile seçmek bizim elimizde değildi. Yaptığın doğru değildi ama bir insan olarak seni affediyorum. Ve daha sonra kalbinizi bu kişiye karşı yumuşatabilecek sen veya biz ifadesiyle bir dilekte bulunabilirsiniz. Örneğin, geçmiş deneyimlerimizin bize bilgelik getirmesini diliyorum. Acılarımızdan kurtulabilmemizi diliyorum. Huzur içinde yaşayabilmemizi diliyorum. Bu dilekler sizde nasıl hissettiriyor? Bu uygulamanın, bu sözlerin etkilerini dikkatle inceleyin. Kendinize karşı dürüst olun. Ve affetmenin şimdilik çok zor olduğunu düşünüyorsanız söyleyeceğiniz sözcükleri yeniden düzenleyebilirsiniz. İhtiyaç duyduğunuz her an öz şefkate dönün. Affetmeye açık olabilmeyi diliyorum. Veya uzlaşmaya açık olabilmeyi diliyorum gibi dileklerde bulunmak daha uygun olabilir. Kendinizin ve karşınızdaki kişinin acısını şefkatle, nefesinizle birlikte içinize çekmek ve iyileştirici bir enerjiyi nefesinizle birlikte dışarıya vermek de iyi bir seçenek olabilir. Bakın, seni affedebilmeyi diliyorum.